Merhaba arkadaşlar, Sündüsün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel ipimle yelek modeli anlatacağım arkadaşlar. Ee, ipim Alize krem, şöyle e, simli değil, normal düz krem ip. Ben şimdi yapımına geçiyorum arkadaşlar. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Tığ numaramı da hemen söylüyorum arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim, odaklayayım. sekiz bir nokta yirmi beş milim. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve yapımına geçiyorum. Bir miktar zincir alacağım arkadaşlar. Yine her zamanki gibi modelimi kurmak için bana bir miktar zincir yeterli olacak. Sizler yelek örecekseniz, yani yelek modeli, ona göre zincir sayılarınızı ayarlarsınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum. Çocuk olunca inan gerçekten inanın çok zor video çekmek. O yüzden kusura bakmayın ve emeğimi karşılık arkadaşlar beğeni olup destek olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Bir miktar zincir aldıktan sonra şöyle arkadaşlar bakın zincirlerimi aldım. Buraya bir, iki, üçüncü zincirimin içerisine bir tane trabzan yapıyorum. Bir zincir aldım, bakın tığıma doladım. bir, iki, üç, dört zincir bırakıyorum. beşinci zincire bir tane trabzan yapıyorum. Şey, şöyle ilmeğimi alıyorum bakın. bir, iki, üç, dört, beşli bir tane fıstık yapıyorum ve kapattım. Bakın şu şekilde. bir, iki, üç zincir alıyorum. üç zincir aldım. Buradan yine bir, iki, üç, dört zincir bırakıyorum ve buradaki zincire batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir, iki, üç zincir aldım. Tekrardan tığıma doladım. Aynı yere bakın battığım zincirin içerisine bir, iki, üç, dört, beşli bir tane fıstık yaptım, kapattım. Bakın bir, iki, üç zincir aldım. Buraya şuradan bakın sayıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir bıraktım. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime sabitliyorum. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir aldım. Tığıma doladım. Buradaki aynı battığım yere bir, iki, üç, dört, beşli bir tane fıstık yaptım.
Kapattım arkadaşlar. Bakın. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor. Birinci sıramız. Zincirin üzerine bu şekilde. Şu kenarlarına da arkadaşlar trabzan yapabilirsiniz. Mesela dört tane ya da beş tane ya da altı tane sayısını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ona göre trabzan yaparsınız yeleğimizin kenarları için. bir, iki, üç, dört, beşinci zincire sık iğne ile batıyorum. bir, iki, üç, üç zincir aldım. Aynı yere bir, iki, üç, dört tane, pardon, beş tane, bakın bu şekilde beşli bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç zincir aldım. bir, iki, üç, dört, beşinci zincire batıyorum. Bu alt kısmı gerdirme yapmasın diye dört zincir kullanıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç zincir aldım. Bakın aynı yere beşli fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Kapattım. bir, iki, üç, dört. Buraya iki, üç zincir aldım. beşinci zincire sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir aldım. Aynı yere bir, iki, üç, dört, beşli bir fıstık yaptım. Kapattım. bir, iki, üç, dört, üç zincir aldım. Buradaki yine pardon bir, iki, üç, dört, buraya son trabzan, buraya zincirimi sabitliyorum bakın son kez. Bu şekilde devam edip gidiyor arkadaşlar. Buradan zincir alıp geriye dönüyorum. Bakın tığıma doladım. Bakın şuradaki zincirime buraya üç zincir aldık. Geriye döndüm. Şu tepeye bakın şuradaki bu trabzanımın yani fıstığımın en tepesine şuraya sabitliyorum. Bu şekilde bakın. bir, iki, üç zincir aldım. Tekrar tığıma doladım. Bakın burada üç tane zincir almıştık bir önceki sırada. Bakın bu üç zincirin içerisine bir, iki, üç, dört, beşli fıstık yapıyorum. Kapattım.
Tekrardan bir, iki, üç zincir aldım. Buraya fıstığımın tepesine sabitliyorum. Şu kısmı. Bakın. bir, iki, üç zincir aldım. Tığıma doladım. Buradaki üç zincirimin içerisine bir, iki, üç, dört, beşli bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bakın. bir. Evet arkadaşlar. bir, iki, üç zincir aldım. Burada bakın şu fıstığımın tepesine sabitliyorum. Batıyorum. Bakın. bir, iki, üç zincir aldım tekrardan. Tığıma doladım. Burada üç zincir almıştık. Bakın şu yan tarafına. Bu üç zincirin içerisine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beşli fıstık yapıyorum. Kapattım. Yani buradaki bakın yan tarafına aldığımız şu üç zincir içerisine yapıyoruz. Dönüşte de buraya yapacağız. bir, iki, üç zincir aldım. Fıstığımın tepesine batıyorum. bir, iki, üç zincir aldım. bir, iki, üç, dört, beşli fıstık yaptım, kapattım. Fıstık sayılarını dilerseniz çoğaltabilir, dilerseniz eksiltebilirsiniz arkadaşlar. İsteğe bağlı, daha güzel, yani daha dolgun olmasını istiyorsanız da altılı yedili fıstık yapabilirsiniz. Beşli fıstık yapıyorum, kapattım. bir, iki, üç zincir. Buraya tepeye batıyorum. bir, iki, üç zincir aldım. Buraya bakın kenara, şuraya trabzan yapmıştık, yani zincir almıştık. Trabzanın üzerine ben buraya bir tane fıstık yapıyorum. üç, dört, beş. Kapattım. Bakın. bir, iki, üç zincirle geriye dönüyorum arkadaşlar. Buraya tepeye battık. Bakın buraya. Şimdi tığıma doluyorum. Şuradaki hemen yan tarafındaki üç zincir almıştım. Buraya bir, iki, üç, dört, beşli fıstık yapıyorum. Kapattım.
Bunu bir dahaki sefere buraya arasına yapacağız arkadaşlar. Fıstığımızı şu kısmı. Buraya zincir aldık ya. Bakın şuraya üç zincir aldık. Şimdi bir, iki, üç zincir alıyorum. Buraya fıstığımın tepesine geliyorum. bir, iki, üç zincir aldım. bir, iki, üç, dört, beşli fıstık yaptım. Kapattım. bir, iki, üç zincir alıyorum. Buraya fıstığımın tepesine batıyorum. Bu şekilde bu modelimiz bu şekilde dönüşümlü olarak devam ediyor arkadaşlar. üç zincir alıyorum tekrardan. Beşli fıstık yapıyorum. Bakın. Bu sıramı da tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Bakın buraya başa geldim. Buraya e, tığıma doluyorum. Buradaki zincirimin içerisine batıp buraya trabzan yapıyorum şöyle boyunca. Yine üç zincirimi alıyorum, geriye dönüyorum. Aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Buraya iki, üç, dört, beş tane fıstık yapıyorum, kapatıyorum. Yani bu köşeye bir trabzan yapıyoruz. Şimdi buraya geldiğimizde ise bakın şuraya e, fıstığımızı yaptıktan sonra bu alt kısma şuraya bir trabzan yapalım şöyle kenar için. Bakın modelimiz bu şekilde oldu. Şöyle ben daha önce de çalışma yapmıştım arkadaşlar sizler için. Bakın bu şekilde olacak modelimiz. Modelin tersi düzü yok arkadaşlar. Her türlü kullanabilirsiniz. Yelek yapabilirsiniz. Bakın çok güzel. Kalın iple de bebek battaniyesi de örebilirsiniz bu modelle. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Emeğimin karşılığı olarak arkadaşlar beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.